Evet sevgili dostlar, herkese mutlu pazarlar diliyorum sevgili dostlar. Bugün sizlere değişik bir konsepte yayın hazırlıyoruz. Artık bundan sonra fonlarla da ilgili bilgiler vereceğiz. Tabii ki sizlerden gelen talebe göre burada fonlarda çeşitli fonları inceleyeceğiz. Tabii ki burada nereden faydalanıyoruz? Burada tabii ki TEFAS'ın uygulaması var. Tefas.gov.tr'den siz de kendiniz araştırabilirsiniz. Burada fonlara bakabilirsiniz. Şimdi buradaki fonlarla ilgili tabii sizlere ilk başta nasıl fonlara yatırım yapabiliriz, onları konuşacağız ve daha sonra da fonlarla ilgili değişik videolarımız olacak. Şimdi tabii burada faiz hassasiyeti olan arkadaşlarımız olacaktır tabii fonlarla ilgili. Bunlarla ilgili hem riskli fonlar, risksiz fonlar gibi bir kategorisi de var. Bunları tabii burada konuşacağız sizlerle sevgili dostlar. Şimdi burada şöyle baktığımız zaman fonların şöyle bir faydası var. Bakın burada Deniz Portföy'ün Metaverse ve dijital yaşam teknoloji değişken fon var. Burada yılda %66 kazandırmış mesela. Yani burada fonlarda arkadaşlar bak tabii ki değişkenlik olabilir. Kimisi %66, kimisi %50, kimisi %30 kazandırabilir ama buradaki önemli olan şey fonların ne kadar süresi artarsa, yani burada 1 aylık fon, 3 aylık fon, 6 aylık fon, bir de 1 yıllık. Bazı fonlar tabi burada 5 yıllık, 3 yıllık fonlar da var. Getiri tabi o zaman daha da katlanıyor tabii ki. Ama bazı fonlarda da zarar da edebilirsiniz. Bunları tabii ki bilmeniz gerekiyor. Şöyle ilk başta şöyle en çok kazandıran fonlardan bakalım mesela. Burada %133 mesela yıllık Yapı Kredi yabancı teknoloji fonlarına bakalım. Yaya bakalım mesela. Şimdi yaya baktığımız zaman bu sene içinde, bir yıl içinde bize tamamen %133 bir kazanç sağlamış. Şöyle arkadaşlar bir de 7 kategorisi bu risk olarak gösteren kategori. Yani 7 demek çok riskli demek. Yani burada dikkat etmeniz gerekenler burada 1'den 7'ye kadar bir sıralama var. Burada fonların ne kadar riskli olduğunu gösteriyor. Burada daha çok yabancı hisse ağırlıklı yatırım fonları katılım payları, mevduat, döviz, yabancı borsa yatırım fonları, ters repo gibi şeyler var. Ama daha çok yabancı fonu. Yani yabancı hisse senedi fonu var. Şimdi şöyle baktığımız zaman biz diyoruz yani bir yılda ne kadar kazandırmış? Altından, dolardan, borsadan. Şimdi şöyle baktığımız zaman Yapı Kredi yabancı teknoloji fonları yayın Bir yılda %133 kazandırmış. Altına baktığım zaman %77, TÜFE'den %64, Euro %64, hisse senedi şemsiye fonu %63 mesela burada. Yani baktığınız zaman BIST'ten de %47, BIST 100'den bile fazla kazandırmış olarak görünüyor. Tabii ki bunlar her zaman şey olmaz arkadaşlar. Her zaman kazandırmaz. Tabii ki şöyle siz Yapı Kredi'nin şeyine geldiğiniz zaman şeyden Fintables'ten de Yapı Kredi'nin yani fonların hangi hisselerde olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama şu anda baktığınız zaman Yapı Kredi mesela yabancı fonların burada Yapı Kredi'nin göstermiyor. Ama başka dediğim gibi rakip analizi yaptığınız zaman da burada mesela Yapı Kredi'nin farklı fonlarını burada gösterebiliyor. Mesela YAS var. Koç Holding iştirak ve hisse senedi fonu gibi. Burada mesela Koç Holding'in burada çünkü Yapı Kredi zaten Koç'un olduğu için YAS burada hisse senedi olarak tabii ki siz derseniz hocam ben burada iç piyasadan, iç borsadan yatırım yapacağım derseniz burada YAS'a gelebilirsiniz. YAS'a geldiğiniz zaman bunun içinde neler var? Tabii ki daha çok Koç'un iştirak olan ürünler var. Mesela Türk Traktör %9 bir pozisyonu var. Burada Arçelik, Fortoto, Tüpraş, Otogar, Aygaz, Koç Holding, Yapı Kredi, Tofaş, Emlak Konut, Tatgıda, Ereğli. Yani baktığınız zaman burada yüksek oranda Koç'un otomotiv, kimya, dayanıklı tüketim hisseleri var. Bir de arttırılan tarafta baktığınız zaman da Türk Traktör, Koç Holding, Aygaz, Arçelik, Ereğli tarafında arttırmış. Elindeki yani hisse bazlı arttırmış. Bazı kısımlarda mesela Yapı Kredi'de ufak da olsa bir değişimler var. Yani burada azalanlar kısmında. Dediğim gibi böyle bir şeyde fonda satın alabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman tabii ki tekrardan şöyle tekrar gelelim. Yasa bakalım burada. Mesela bunun üstüne geldiğimiz zaman hemen fon karşılaştırmaya gelelim. Burada tabii ki Yapı Kredi'nin yas olan yaydan değil yas olan şeyine bakalım mesela ne kadar kazandırmış. Onu da hemen şuradan sayfalarda ilerleyerek bulacağız. Çünkü çok fonlar var arkadaşlar. Yani burada dikkat etmekte fayda var. Şimdi yas fonuna da bakacağız. Şöyle hemen ünvan tipini buraya da yazabiliriz.
Şöyle hemen tekrar tabii ki çok fon olduğu için burada bulmakta tabii ki çok zor olacaktır. Ama dediğim gibi burada siz önemli olan hangi, bakın Invo'nun bile altın fonu var mesela. Altın fonu da kıymetli madenler demiş. Burada yani her çeşitte fon bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Ama tabii ki burada dikkat etmeniz noktası, burada dikkat etmenin en büyük noktası da şey, yani fonların ne kadar riskli olduğuna karşın. Yani burada biraz sabırlı olmakta tabii ki çok çok fayda var. Şimdi hemen burada Yapı Kredi'nin yasa bakacağız. Yani bayağı bir fon olduğu için burada onları da dediğim gibi bulmak çok çok zor olabilir. Şöyle hemen arama kısmından da arayabiliriz. Şimdi şöyle bakalım. Evet, yaz geldiğimiz zaman bakın ne kadar yılda çok kazandırmamış. İşte burada şöyle geldiğimiz zaman Koç Holding'in mesela hisse senedi fonu diyoruz. Burada risk oranı %7. 7 çok büyük bir risk oranı var. Ve baktığınız zaman burada altına yenildiğini görüyoruz. Yani burada hem altına hem tüfeğe hem euroya bakın burada %63 kazandırmış bir fon. Yani ama işte bu her zaman böyle olmayabilir. 3 yılına bakarsak mesela 3 yılına baktığım zaman bize daha böyle belirgin verebilir. 3 yılda da baktığın zaman Koç iştirak fonu %400 kazandırmış. Yani burada altından fazla kazandı. Veya 5 yıl baktığımız zaman bakın 5 yılda da %1200 kazandırmış bir fon. Ve ikinci fonda hisse senedi şemsiye fonu var mesela. O da çok kazandırmış. Yani altından çok kazandırmış. Yani burada hisse senedi fonları da çok çok önemli. Yani burada bazı fonları sizlerle konuşacağız. Ama dediğim gibi burada size öncelik anlatmak istediğim fonların yani hangi fonlara yatırım yapabiliriz, hangi fonlar daha bizim için elverişli olması arkadaşlar. Yani burada siz de Tefaş'tan kendiniz de araştırabilirsiniz. Burada bir sürü fonlar var. Bunları içine girip Fintables'te de bakabilirsiniz. Yani burada hem teknoloji fonları hem yabancı fonlar hem Türkiye içindeki fonlar, bunları araştırabilirsiniz. Bunlarla ilgili tabii videolar çekmeye devam edeceğim. Bu video izlenirse, geri dönüşüm iyi olursa dediğim gibi ben fonlara bakmaya devam edeceğim. Bunu biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir sürü fon var. Buradaki önemli olan sizin hangi fonu seçmeniz. Yani burada mesela Ak Portföy'ün bir fonu var. Yeni teknoloji yabancı hisse senedi fonu. Buraya geldiğimiz zaman yine yabancı senedi risk oranı 6. Yılda mesela yine altından fazla kazandırmış. Yani burada anlatmak istediğim yabancı fonlar çok kazandırmış ama Bir yıllıkta bakıyoruz mesela burada. Bir yıllıkta altından çok kazandırmış. Bazıları bir yıllıkta altının altında kalabiliyor. Çünkü bu sene 2023-2024 arasında çok şey olabilir. Ama uzun vadeli baktığınız zaman çok güzel getiriler oluyor fonlarda. Yani fonları ben dediğim gibi sizlere tabii ki sizin almak istediğiniz fonlar. Mesela burada İstanbul birinci değişken fonlar var mesela. Bunlar çok çok kazandırmış mesela. Bunun için ne var? Onu da mesela İstanbul Portföy birinci değişken fon. Bu da risk oranı göstermiyor. Çok riskli değil. Mesela burada baktığın zaman özel tahvil hisse senedi. Bu Türkiye içinden ve baktığınız zaman çok güzel bir kazancı olmuş. Bir yılda, 3 yılda daha da iyi kazancı olmuş. 5 yılda daha çok kazancı olmuş. Hemen bunu tabii Fintables'e de girip şeyden bakabilirsiniz. Hemen bakalım hangi hisseler var. Mesela Türkiye'nin hangi hisseleri var? Onlara bakalım. İPS miydi? Şöyle bir daha bakalım. İPB, İPB, İ. Tamam, şimdi tekrardan yazalım. İ. Şimdi İstanbul birinci portföy. Şimdi baktığımız zaman hisse olarak içinde ne var? Burada fin tablesiniz varsa oradan bakın. Daha çok bakın burada banka, iki tane banka var içinde. İki tane holding var. Mesela Tekfen'le SAHOL. Çok güzel aslında bu holdinglerin hepsi ucuz. Mesela Akban, Yapı Kredi ucuz şirketler. Bunlar hala bu sene de hani güzel farklar yaratır. Mesela Doğol, holdinglerden Doğol da varmış. AGS Emeklilik var burada. İş Finansal var. Yani daha çok burada baktığınızda Garanti var. Daha çok burada bankalarla ilgili şirketler var. Ve konumunu arttırdığı şeyler de daha çok Tekfen, İşfin burada bu hisseleri arttırmış. Yani dediğim gibi burada sizin önemli olan hangi fonu almanız ve onu araştırmanız lazım. Yani bakın şirket son bir yılda çok güzel bir getiri sağlamış. Altının %77 kazandığı yerde bu fon %112 kazandırmış. Yani burada fonun dediğim gibi fonda önemli olan birleşik getiri. Yani burada bütün şirketleri siz almış oluyorsunuz. O fonun içinde olmuş oluyor. Ama burada dediğim gibi çok değişken fonlar var. Dikkat etmek gerekir. Burada baktığın zaman bir sürü fon şirketleri var. Bunları araştırmanız lazım. Ya tabii bunlar belirli bilgi almanız gerekiyor. Danışmanlık hizmetinden bir bilgi almanız gerekiyor sevgili dostlar. Ve risk olarak da dediğim gibi burada değişken fonlar var mesela. O da hemen hemen yabancı fonu. Yani çoğu bakın Metaverse Ve dijital teknolojiler değişken fonu. Bunların hepsine bakacağız. Tabii ki sizlerden gelen dediğim gibi alta yorum yaparsanız sizlerden gelen tepkilerle bu fonlarda güzel yayınlar yapabiliriz sevgili dostlar. Herkese dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirim zili açmayı unutmuyoruz. Bu gibi videolar gelmeye devam edecek. Tabii ki sizlerin katkılarıyla arkadaşlar. Siz izledikçe ben bu videoları yapmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere.